X sayısı şöyle çarpanlarına ayrılmış, parçalanmış. Tabii şuradaki sayı da yine iki ayrı çarpanına ayrılmış. Bu sayı yine çarpanına ayrılmış. Bu da aşağı doğru ayrılmış. Biz x sayısını küçük çıkarmak istiyoruz. Ve x sayısını. O halde şuralara bizim yazacağımız sayılar mümkün olduğunca küçük olmalı. Yani mesela diyelim ki on iki sayısını biz çarpanlarına ayırırsak şöyle dört ve üç diye ayırabiliriz. Bu şekilde. Sonra dördü çarpanlarına ayırırsak iki çarpı iki diye ayırabiliriz. Bu şekilde çarpanlar oluşturacağız. Çarpanlar oluşturacağız. Ve yazabileceğimiz en küçük sayıları yazmalıyız. Şimdi neler diyor bakalım. Sayıların tümü birbirinden ve birden farklı olacak. Hepsine farklı bir şey yazacağız. Her sayının bazı pozitif bölenleri oklarla. Tabii tümü gösterilmemiş. Burada başka da olabilir. Ama başka olması bizim sayımızı büyütür. Biz sanki başka yokmuş gibi hareket edebiliriz. Başka olduğunu da düşünebiliriz tabii. Ee, içine yazılmıştır bir kısmı. Aynı satırda bulunan tüm sayılar ikişer ikişer aralarında asal olacak. Yani şu ikisine aralarında asal sayılar yazacağız. Mesela birine iki, ötekine dört yazamayacağız. Aralarında asal olmuyor. Aralarında asal olacak. Birine iki, ötekine üç yazabiliriz. Bu şekilde hareket edebiliriz. Tabi yazabileceğimiz asallar üzerinden hareket edelim. Kullanacağımız sayılar, tabi mesela diyelim ki on iki sayısını düşünürsek, on iki sayısı üç çarpı dört, yani üç çarpı ikinin karesi biçiminde yazılır. Yani bir asalı birden fazla kez kullanabiliriz. Tek bir kez kullanmak zorunda değiliz. Kullanabileceğimiz asallar şunlar. ikiyi kullanabiliriz. üçü, beşi, yediyi, on biri, on üçü vesaire böyle gidiyor. Tabii küçüklerini kullansak iyi olur. Ne kadar küçük kullanırsak o kadar iyi olur. Şimdi farklı biçimlerde denemeler yapabiliriz. Mesela buraya iki yazsak, buraya üç yazsak, iki çarpı üç, buraya altı getiririz. Şimdi buraya bir şey yazacağım. Mesela beş. Eğer biz beş ile bu asal çarpanlarına ayrılmış hali, beşin katı yani şurası. Yani diyelim ki on iki sayısını çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye bölüyoruz altı. İşte ikiye bölüyoruz üç. Eğer bu şekildeyse üstteki sayı alttaki sayının katı olmalı. Yani bu sayı beşin katı olacak. Kaç katı olacak? Mesela iki katı olacak desek iki kere beş on eder ama bunlar aralarında asal olmuyor. Demek ki iki yazamayacağız. Şunlardan farklı bir sayı yazmalıyız. Aralarında asal ortak çarpanı olmayan, ortak böleni olmayan. İkisini de hiçbir sayı bölmeyecek. Yani mesela biz az önceki gibi iki deseydik, buraya iki ile çarpıp on deseydik, altı ve onu bölen iki sayısı var. iki her ikisini bölüyor. Her ikisini de bölen sayı olmayacak. Yani sadece bir bölecek. Biz beşin yanına üçü de yazamayız. on beş olur. Yine eksi. Biz beş yazabiliriz. beş yazsak yirmi beş. Ama sayıyı büyütüyoruz bu şekilde. Kaldı ki buraya da bir sayı yazacağız. Buraya ne iki yazabiliriz ne üç. Çünkü buradan aralarında asal olmama sıkıntısı çıkacak. yedi yazsak kırk dokuz. Sayımız büyüyor. Bu şekilde yapmak yerine biz şöyle seçelim. Bu seçim çok uygun olmadı. Biz Evet, sayılar bu şekilde oldu. Mesela biz buraya iki deseydik, şuraya dört diyebiliriz. ikinin karesi. Buraya üç desek, yani buraya iki yazmayız bir daha. Buraya üç yazsam, buraya dokuz yazarız. üçün karesi. Şuraya da diğer küçük asalları yazarız. Buraya beş yazarız. Buraya yedi. Çarpımlarını buraya yazarız. otuz beş. Bunların çarpımı da şuraya gelir. Bunlar artık aralarında asal. dokuz ve dördü bölen hiçbir sayı yok. Ya da otuz beş ve dördü bölen bir sayı yok. Ya da otuz beş ve dokuzu. Aynı sayıları kullanmadığımız için aralarında asal olacağını garanti ediyoruz. O halde bizim x sayımız otuz beş çarpı dört çarpı dokuz olabilir. Şimdi otuz beşte dördü çarpıyorum. yetmiş, yüz kırk çarpı dokuz. Buradan da x dört, dokuz, otuz altı. Elde var üç. bir kere dokuz, dokuz. bin iki yüz. Bir de sıfır var. bin iki yüz altmış. Bu olabilir. Tabii başka deneyebiliriz ama daha küçük çıkmayacak.